Akbük A B S Emlak ailesi olarak sevgiler, selamlar, bol güneşli günler diliyoruz efendim. Artık yaz aylarına giriş yaptık. Bizler için şartlar daha da zorlaşsa da sizler için çekim yapmaya, sizlere güzel yerler sunmaya devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Akbük'teyiz. Sizinle birlikte hep birlikte tam müstakil, güzel, havuzlu bir villa gezeceğiz. Muhteşem bir konumdayız. Çarşıya, pazara, her yere yaklaşık olarak bir buçuk kilometre gibi bir mesafemiz var. Havuz boyutu derseniz muhteşem. üç yüz metrekare arsa üzerine oturmuş efendim. İlave olarak burada toplam on tane villa mevcut. Onu da aynı proje içerisinde. Hep birlikte sizi böyle almak istiyorum. Sıcakta daha fazla kameramanımı da yormamak adına detayları şimdi hep birlikte paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem genişlikte, alışık olduğumuzun dışında güzel bir yüzme havuzumuz var. Güzel, geniş, tabii temizlendiğinde çok daha farklı olacak. İlave olarak veranda alanınız görmüş olduğunuz gibi geniş. Ekstra olarak e, herhangi bir şey yaptırmak istediğinizde burayla alakalı kullanabileceğiniz alan çok geniş. Normalde burası bizim salon girişimiz. Fakat buradan girmeyelim, yan taraftan girelim. Hep birlikte girişi de görmüş olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi yine bu tarafta bizim yeşil alanımız mevcut. Aslında peyzajı yapılmış fakat ee, bakım yenilenmediği için uzamışlar ve yabani otlar kaplamış etrafımızı. Peki şimdi direkt buradan giriş yapacağız. Evimizi gezmeye başlayacağız. Buyurun efendim.
Hiç durmuyoruz, durmadan devam ediyoruz. Az önce görmüş olduğunuz salon alanı kocaman, dev gibi gergeniş. Görmüş olduğunuz gibi istediğiniz şekilde döşeyip e, rahat rahat oturum yapabileceğiniz keyifli, yaklaşık olarak da böyle tek tonlarda, net tonlarda döşenmiş muhteşem bir ev olmuş. İlave olarak şunu söylemeliyim ki antrasit griler ve beyazlar bu evde yine hakim, zemin keza öyle, duvarlar ve tavanlar da keza öyle. Şimdi saklama alanlarımıza gelecek olursak mutfağımızda beyaz renk bir evyemiz var. Kaliteli de güzel e, ürünlerimiz kullanılmış. İlave olarak derin, geniş saklama alanlarımız da burada mevcut efendim. Buzdolabı için de özel bir alan yaratılmış. Ee, açık mutfak olarak bence bu haliyle muhteşem olmuş. Ama kapatabilme ihtimaliniz olabilir mi? Tabii ki olabilir. Burada ee, gerek var mı? Bence gerek yok. Şimdi çok uzatmayacağız. üç artı bir villamızı gezmeye devam ediyoruz. Alt kattaki hep birlikte ortak kullanım alanımızı görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi merdiven altı boşluğumuzu bu şekilde değerlendirmişler. Alt katta kullanım için lavabomuz ve tuvaletimiz yerini almış. İlave olarak kapılarımızın renkleri de mutfak mobilyalarımızla aynı renkler ve aynı tonlarda. Şimdi hep birlikte çelik kapımızı kapatalım. Buradan üst kata doğru yola çıkalım. Buyurun. Geniş merdivenler, ferah, yüksek tavanlar, ee, muhteşem sade bir dizayn. Şimdi ikinci katımıza geldik. Bu villamız iki katlı. İki kattan ibaret, üç oda üstte var, bir de aşağıda salonumuz var gördüğünüz gibi. Şimdi sizinle hep birlikte vakit kaybetmeden bir odamızdan buradan giriş yapalım. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Burası görmüş olduğunuz gibi kullanım alanı geniş, e, doğa manzarasına hakim, kısmi olarak da aslında deniz manzarasını da görebiliyor. Burayı göstermişken hep birlikte böyle bir balkona çıkalım. Açık havada şu güzelliği sizlere gösterelim. Bir tarafımızda orman manzarası var. Bir diğer tarafımız ise kısmi olarak deniz manzarası. Şimdi hep birlikte ebeveyn banyomuzu da göreceğiz. Ardından diğer odaları gezmeye devam edeceğiz. Buyurun efendim. Yine aynı şıklıkta, aynı güzellikte döşenmiş bir diğer banyomuz, lavabomuz görmüş olduğunuz gibi yerini almış. Şimdi ilave olarak bir diğer odaya geçerken, hatta geçmeden önce ortak kullanım alanı dediğimiz diğer banyomuz ve lavabomuz da burada. Yine aynı tonlar, aynı renkler, hiçbiri birbirinden farklı değil ama şık mı? Şık efendim.
Evet, bir diğer odamıza geçiş yaptık. Efendim bu odada alışılageldiğimiz o pimapenler, çift cam e, sistemleri falan yok. Burada bildiğiniz komple cam e, alanımız var. Bu alanları ise bu şekilde yarım açma tekniğiyle bu şekilde değerlendirmişler. Çocuk sahibi olanlar için, çocukları birazcık hareketli olanlar için bence uygun kullanıma sahip efendim. Son diğer odamıza hep birlikte şimdi geçiş yapıyoruz. Ben sizi takip ediyorum. Tekrardan selamlar. Az önce görmüş olduğumuz balkon alanımız, ortak kullanım alanı, hep birlikte balkona buradan da diğer odadan da çıkış yapabiliyoruz. İlave olarak az önce anlattığım aynı sistem burada da geçerli. Bu sistemin nasıl bir faydası var derseniz, odalar daha aydınlık, odalar daha ferah ve ister istemez dış cepheyi de tam olarak görebiliyorsunuz. Tam olarak dışarıya da hakim oluyorsunuz efendim. Tekrar hemen buradan dışarıya çıkalım. Şöyle size burayı tekrar göstereyim. Az önceki çıktığımız balkonla ortak kullanım alanı.
Evet efendim, kapanış için hoş geldiniz. Şimdi hep birlikte detayların üzerinden geçeceğiz ve sizlere veda edeceğiz. Burayla alakalı şunu söyleyebilirim. üç bin iki yüz metrekarelik dev büyük alana sahip. İçinde yaklaşık olarak on tane villa var ve tamamı tam müstakil, otoparklı, akıllı sistemde döşenmiş, panjur sistemi de mevcut. Kısmi olarak deniz manzarası ve kısmi olarak ormana da hakim. Burasıyla alakalı üç artı bir çift banyolu ve dört P C'li dört lavabolu. Güzel kullanım, geniş kullanım alanına sahip bu villamızla alakalı. Detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz aşağıdaki numaralardan ve yorumlardan bizlere istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. İlave olarak kanalımıza destek olmayı, bizleri takip etmeyi, diğer gelecek videolar için de zil açmayı unutmayınız. A B S Emlak ailesi olarak sevgiler, selamlar sunuyoruz. Bir sonraki çekimde tekrar görüşene dek sağlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın.